Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün arkadaşım Spider-Man'e çok güzel bir yumurta yaptım. Ve içinden sürpriz oyuncaklar çıkacak. Ve Spider-Man bunu yavaş yavaş açacak. Bakalım içinden neler çıkacak.
Neler aldın bana Hulk?
Neler aldım sana? Sürpriz. Açalım bakalım neler var mı?
Açalım mı?
Evet.
Merhaba çocuklar.
Şimdi yavaş yavaş soyuyoruz.
Ben...
Ve sen biraz kendinden bahset.
Merhaba çocuklar. Benim ismim Spiderman. Benim diğer ismim Örümcek Adam. Ee, bir gün yolda giderken bir yerimi böcek soktu. Böcek soktuktan sonra kendimde bütün korkuları yok etmeye başladım. Elimi uzattığımda örümcek duvarın doğru tırmanmaya başladım. Baktım ki kaslarım böyle olmuş ve bunun gibi güçlü Hulk'ları devirmeye başladım.
O beni deviremezsin.
Vah! Evet, devirmeye başladım.
Ben senden güçlüyüm.
Değilim, baksana kaslara. Neler aldın bana Hulk? Evet çocuklar, şimdi Hulk'un bana almış olduğu sürpriz yumurtayı birlikte açacağız. Önce gördüğünüz gibi önünde benim maskemi yapmış sağ olsun Hulk, Aslan Hulk.
Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş Hulk. Şimdi bakın çocuklar, önce yavaş yavaş önümdeki bu örümcek ağları kopartıyoruz. Daha sonra ben şöyle kendime çevireyim bunu. Pek göremiyorum. Şimdi bunu kopardık. Yavaş yavaş hepsini açmaya başlayacağız. Bakalım içinden neler çıkacak çocuklar. Hop, bunu da alıyoruz. Hmm. Şimdi gözlerime doğru devam ediyorum.
Gözlerini de soy. Yumurtayı beğendiğine sevindim Spider-Man.
Aferin sana Hulk. Böyle sürprizler yap, beni her zaman mutlu et. Bakın çocuklar, bunlar hep benim.
Bir dahaki videomuzda ben de böyle sürpriz bekliyorum.
Bir dahaki videosunda ben de onu hazırlayacağım çocuklar. Şimdi biraz hızlı hızlı açacağım bunu. Hop, şöyle çıkartıyoruz hepsini. Şimdi gözlerimin kenarlarından gözlerimi de aldım. Bakın çocuklar, gözlerim nasıl? Aynı değil mi? Hemen alttan. Bakın bu da benim çenem. Çenemi de aldım. Diğer gözümü de çıkardım çocuklar, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Sonra üst tarafı da soyduk. Şunları şöyle kenara bırakalım. Şimdi yumurtamızı soymaya başlıyoruz.
Evet.
Bu da herhalde benim kafatasım.
Ben de yardım edeyim sana.
Yardım et bana Hulk. Boş durma. Hmm. Şöyle çıkartalım.
Yumurtamızdan bakalım neler çıkacak. Oo, bakın çocuklar neler var yumurtamızda. Şimdi yumurtamızın altını da temizleyelim şurayı. Şunları şöyle kenara atalım. Şimdi yumurtamızı çıkardık. Şöyle koyayım onu. Wow! Bakın çocuklar, birinci oyuncağımız bu.
Evet, şöyle tutalım.
Diğer oyuncağımız neymiş bu? Bir tane savaş kahramanı. Ve iki tane de sürpriz yumurtamız var. Çok güzelsin Hulk, süpersin Hulk.
Sürprizleri bildiğin, bildiğim için sana sürpriz yumurta aldım.
Çok mutlu ettin beni. Şimdi ilk kutumuzu şunu da keselim ya da şuradan da açabiliyoruz.
Şimdi kız seyircilerimiz olduğu için bizi seyreden
Hmm. Sevgili çocuklar, bakın burada kız çocuklarımız için Hulk'un bana almış olduğu sürpriz oyuncaklardan bir tane bebeğimiz var. İçinde onun mavi ve pembe renkli kıyafetleri var. Şimdi onları açacağım size.
kıyafetleri değiştirilebiliyor.
Şunları da çıkartalım şöyle. Birinci kıyafeti pembe renkli kıyafet. Bakın çok şirin.
Giydir istersen.
Şimdi bu da küçük bebeğimiz. Şimdi onu giydireceğiz. Önce maviyi mi giydirelim, pembeyi mi giydirelim?
Pembeyi giydir istersen.
Önce pembeyi giydirelim.
Şöyle ben sana yardım edeyim Hulk.
Şimdi şunu çıkartsak daha iyi olur aslında.
Ee, ve arkadaşlar kırdık.
<laughs> Olsun, çünkü bütün vücudumuz güçlü olduğu için bize oyuncak dayanmıyor çocuklar.
Kırdık arkadaşlar.
Tabii siz bunu açarken kırmayın. Daha dikkatli olun. Şimdi en azından diğerini deneyelim. Bu da küçük kız çocuğumuzun mavi kıyafeti. İstersen bunu dene Hulk.
Onu da kırdım.
Kırmadım, bu tak <laughs> takılıyor galiba. Çocuklar bize oyuncak dayanmıyor. İyi açıyoruz ama kırmayı da iyi beceriyoruz. Çünkü hayatımız hep insanları kurtarmakla geçtiği için oyuncaklara gücümüz yetmiyor. Biraz <laughs> güçlü geliyor. Neyse bunu da bırakalım olmazsa. Şimdi işte asıl bizi ilgilendiren erkek çocuklarımızın süper kahramanlarından neymiş bu? Call of Duty'nin kahramanlarından. Şimdi onu ben de açayım.
Şunun eteğini çıkarsam daha güzel olur belki de. Kıyafetleri çıkıyor arkadaşlar bunun.
Ayakkabısı bir yere fırladı.
Call of Duty'yi de biliyorsunuz çocuklar, çok güzel bir oyundur.
Evet, erkek çocuklar
Özellikle erkek çocukların en çok oynadığı, aslında yetişkinlerin de oynadığı bir strateji oyunu.
çok iyi bilirler onu. Evet, işte giydirdik.
Ah, pembe kıyafeti giydirdik.
Demek ki kıyafetini alttan eteğini çıkartmamız gerekiyormuş. Bakın çocuklar, gördünüz mü?
Hmm, evet.
Çok güzel oldu.
Hmm.
Çok güzel oldu. Hemen bunu koyalım buraya. Burada dursun.
Çocuklar, diğer oyuncak sürprizimiz Call of Duty'nin kahramanlarından asker bir oyuncağımız.
Oo.
Şöyle yakından da göstereyim size. Hmm. Bu oyunu oynayın ama çok fazla vaktinizi de harcamayın. Daha çok yetişkinlerin oynamış olduğu güzel bir oyun.
Oo, gerçekten güçlü. Ve
Onu şuraya da koyabiliriz Hulk. Şimdi geliyor sıra sürpriz yumurtalarımıza. Bakalım içinde neler var çocuklar.
şimdi evet.
Evet sevgili çocuklar, şimdi Hulk'un bana aldığı iki tane sürpriz yumurtamız var. Onları açacağım. Hulk, sen bana yardım et.
Ben de açayım mı?
Aç. Benim ellerimden dolayı ben açamıyorum.
Buyur.
Hı. Şöyle çocuklar açalım yumurtalarda neler var. Ah, bir tane açtık. Üstü çikolatalı kaplıymış.
Çikolatasını da kıralım.
Şimdi çikolatasını da kırdık. Ah, kırmızı bir tane kutu çıktı. Bakın benim tam kıyafetime uygun olmuş. Şimdi bu kutunun içini açalım. Ben yetiyor bir saniye.
Senin gücün yetmiyor Spider. Yetmez Spider, ver bana.
<laughs> Diğerini açayım en azından.
Spider, bunu böyle sıktıktan sonra açılıyor Spider.
Hmm, tamam bak ben de diğerini açmış oldum. Bakalım içinde neler var. Evet çocuklar, maceracı yapbozlar çıktı. Şöyle yakından göstereyim size. Mavi renkli. Herhalde bundan masa mı yapacağız? Ne yapacağız? Tam da anlamadım ne olduğunu.
Anlamadıysan boş ver, bunu yap.
Şöyle öne bırakayım bunu. Diğer sürpriz yumurtamızda da çocuklar bakın ne çıktı. Yine cesur dağcılar diyor. Bakın size de şöyle göstereyim. Herhalde maceraya giden kahramanlar bunlar. Şimdi bunları da biraz yapmaya çalışalım ama nasıl yapacağız?
Bunlar güzel değil. Ben beğenmedim çocuk.
Evet çocuklar, sürpriz yumurtanın içerisinde bakın bunlar çıktı. Aha. Hulk'un bana aldığı hediyeler.
Niye? Beğenmedin mi?
Bu beğenilecek bir tarafı var mı? Şuna bak. Üç parça. Bu da kırılmış zaten.
Ama olsun. Bak askerimiz çok güzel. Sen seviyorsun.
Asker çok güzel, evet. Ben şunları beğenmedim. Şimdi çocuklar ben size kısaca bana neler aldığını anlatayım.
Bunlar da biraz böyle şey çıktı ama
Benim süper kahraman dostum Hulk bana Call of Duty'den kahramanlarından bir tanesini almış. Bakın bu çok güzel. Bunu çok beğendim. Yanında küçük bir tabancası var. İpi var. Şöyle yakından göstereyim.
Ama elinde silah eksik herhalde.
Elinde evet silah yok. Zaten silah almayın çocuklar. Bakmayın silah siz. Çünkü biz silaha karşıyız Hulk.
Evet.
Bunu bilmen gerekiyor.
Evet.
Bu da kız çocuklarımız için küçük bir bebek. Üstünde pembe bir kıyafeti var. Bakın. Ama bunu yaparken tabii önce bebeğin mini eteğini çıkarmanız gerekiyor. Siz çocuklar mini etekle uğraşmayın. Her zaman uzun kıyafetler tercih edin. Bu da kız çocuğumuzun diğer mavi kıyafeti. Bunu çıkartıp diğerini takabiliyorsunuz. Artık gezmeye giderken bunu, misafirliğe giderken bunu giyersiniz <laughs> çocuklar. Sürprizlerimiz bu kadar. Sağ ol Hulk. Sana teşekkür ediyorum. Ama bir sonraki videoda ben çok güzel şeyler yapacağım Hulk'a. Tabii böyle ee, nasıl derler?
Ama benim benim resmimi yapmanı istiyorum.
Ben senin resmini yapacağım.
Yumurtaya.
Çok da güzel yapacağım. Bundan emin ol Hulk. Ben sevgili çocuklar, süper kahraman dostum Hulk'un bana almış olduğu hediyeleri bitirdik. Kendisine ben teşekkür ediyorum ama bir sonraki videoda ben kendisine çok güzel sürprizler hazırlayacağım. İçine dolu dolu oyuncaklar koyacağım. Böyle dandik dundik şeyler açmayacağım. Çok güzel oyuncaklarımızla birlikte. Bir sonraki videoda ben Spiderman.
Ben Hulk.
Görüşmek üzere. Bizi takip edin. Biz sizi çok seviyoruz çocuklar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.